Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Can Berkaylara geldik arkadaşlar. Şu anda yanımda Berkay var. Berkay. <laughs> El sallasan kameraya. Arkadaşlar bugün şeydeyiz. Berkaylardayız söylediğim gibi. Şu anda ne yapacağız Berkay?
Video çek.
Evet, video <laughs> çekiyoruz. Aferin, anladın. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyordum kanalıma. Bir kanalıma video atayım dedim. O da bugün atacaktım. Bugün atıyorum zaten. Aslında evde atacaktım bugün. Ama Berkaylara geldiğimiz için burada yapacağız. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Hani Arda ile Ali'den kaçtım <laughs> videosu var ya. Heh, işte onun ikinci serisini yapacağım. Ama bilmiyorum ne zaman yapacağımı.
Annesi ne zaman izin verirse o zaman.
O zaman değil. Vakit bulunca. Onlara gidersem bir daha. Arkadaşlar bakın şu anda yatak odasındayız. Şu anda bakın burada dolap var. Bakın. Burada kapı var. Görüyor musunuz? <laughs> Neyse arkadaşlar, çok şımardım. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bu arada Berkay'a da bir tane kanal açacağız arkadaşlar. Berkay'ın kanalına da abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Adı ne olsun senin kanalın?
Ne?
Senin kanalın adı ne olsun Berkay? Ne olsun? Berkay mı olsun? Bence Berkay olsun. Arkadaşlar
Hayır, Berkay olmasın, başka bir şey.
Ne olsun? Kameraya bak, kameraya.
Sese gel.
Sese gel olmaz.
O kapıldı değil mi ya?
Neden sese gel söyledi? Niye sese gel çocuk kanalını çok izliyor da o yüzden. Değil mi Berkay?
Evet. Sese gelen kanalını artık bıraktım ki.
Hayır, bence Berkay'dı. Berkay olsun.
Berkay.
Tamam. Arkadaşlar birazdan da şimdi bu videoyu kapatınca Berkay'ın kanalından video çekeceğiz arkadaşlar. Berkay'ın kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Adı Berkay. Görüşürüz.
Görüşürüz.